Herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz üzere biz yine yollardayız. İşimizin başındayız. Bugün tarlamızda biçilmiş olan yonca paketlerini toplamaya gidiyoruz. Biraz heyecanlı olduğumuz için ilk önce kendimizi gösteriyoruz. Sonrasında işimize bakıyoruz. Traktörümüzü getirdikten sonra yavaştan eşim yonca paketlerini toplamaya başlıyor. Sonrasında ben de traktörden inip tabii ki de ben de yonca paketlerinden topluyorum. Ağır da olsa, zor da olsa yapıyorum. Çünkü bu işi seviyorum. Neyse biz bayağı bir ilerledikten sonra telefonumuzun arkada kaldığını fark ettik ve eşim tekrardan geri dönüp telefonumu aldı ve geldi. E, ha bu arada kendini göstermeyi de ihmal etmemiş. Neyse biz paketlerimizi güzelce dizdikten sonra tekrardan çiftliğe geri döndük. Bu arada buradaki minik bir ayrıntıyı unutmayacağım. Burada benim minik kızım bize yardım ediyor. Yaşı küçük olsa da yardım etmeyi çok seviyor. Ona da çok teşekkür ederim. Part ikide görüşürüz arkadaşlar.